Granny basit ama son derece ürpertici bir korku oyunu olarak hayatımıza girdi ve kısa sürede geniş bir oyuncu kitlesine ulaştı. Grafiklerinden ziyade oynanışını sevdiğimiz bu oyunun hikayesini biliyor musunuz? Gelin anlatayım. Granny'nin ortaya çıkışı bağımsız oyun geliştiricisi Dennis Vukanovic'in önceki deneyimlerinden ve korku temalı oyunlara olan ilgisinden doğdu. Vukanovic, İsveç'te yaşayan bir indie geliştiricisiydi ve iki bin on üç yılında mobil platformlar için geliştirdiği Slendrina serisiyle adını duyurmaya başladı. Slendrina, popüler korku karakteri Slenderman'den esinlenen bir oyun serisiydi ve kısa sürede mobil oyuncuların ilgisini çekti. Bu serinin başarısı Vukanovic'in küçük bütçeli ve basit oynanış dinamiklerine sahip korku oyunlarının büyük bir potansiyele sahip olduğunu görmesini sağladı. Slendrina'nın başarısının ardından Vukanovic yeni bir oyun konsepti üzerinde çalışmaya başladı. Hedefi oyunculara yüksek bütçeli korku oyunları yerine minimalist bir atmosferde etkili bir korku deneyimi yaşatacak bir oyun yaratmaktı. Böylece Granny'nin temelleri atılmış oldu. Oyun devasa dünyalar veya karmaşık hikaye örgüleri yerine tek bir mekanda geçen yoğun bir gerilim üzerine kuruldu. Vukanovic geliştirme sürecinde büyük bir ekip yerine kendi başına çalışmayı tercih etti. Geliştirme aşamasında oyunun temel mekaniklerine ve oyuncuyu sürekli diken üstünde tutacak bir atmosfere odaklandı. Oyun içindeki sınırlı hareket alanı oyuncuyu kapana kısılmış gibi hissettirmek için bilinçli bir tercihti. Vukanovic, Granny geliştirirken düşük donanımlı mobil cihazlarda bile sorunsuz çalışmasını sağlayarak geniş bir oyuncu kitlesine ulaşmayı hedefledi. Bu sayede oyun mobil platformlar için ideal bir korku deneyimi sundu. Granny'nin temelini oluşturan ana unsurlardan biri Amnesia, The Dark Descent ve Outlast gibi kaçış odaklı oyunlardan esinlenmesiydi. Bu oyunlar oyuncuya savunmasız bir karakterin rolünü veriyor ve kaçış mücadelesine odaklanıyordu. Vukanovic bu fikirleri alarak daha küçük bir mekana ve daha sade bir oynanışa adapte etti. Evin içinde sıkışıp kalma duygusu hem klostrofobiyi tetikliyor hem de sürekli bir tehdit altında olma hissini güçlendiriyordu. Vukanovic bu atmosferi yaratırken eski ve terk edilmiş mekanların doğal korkutuculuğunu oyunun dünyasına yansıtmayı başardı. Granny'nin karakter tasarımı da bu basit ama etkili felsefenin bir parçasıydı. Oyunculara sürekli peşlerinden gelen yaşlı ama tehlikeli bir figür sunarak oyunun gerilim dozunu artırdı. Granny'nin hareketleri ve tepkileri oyunun yapay zekası tarafından oyuncunun hatalarına bağlı olarak şekilleniyor ve bu da oyuncunun sürekli tetikte olmasını sağlıyordu. Vukanovic oyunun temel mekaniklerini geliştirirken oyuncuların sadece kaçmak için değil, aynı zamanda bulmacaları çözmek ve farklı stratejiler geliştirmek zorunda kalacağı bir yapı kurdu. Evden kaçmak için birkaç farklı yol belirleyen Vukanovic her kaçış yolunun farklı bir çözüm gerektirmesini sağladı. Bu tasarım oyuncuların aynı oyunu defalarca oynasa bile her seferinde farklı bir deneyim yaşamasına olanak tanıdı. Ayrıca oyundaki bulmacalar ve kaçış yollarının her oyunda rastgele yerleştirilmesi oynanışa sürpriz unsurlar ekledi. Oyunun atmosferi ise karanlık ve Boğucu bir havaya sahipti. Granny'nin varlığı oyunun genel sessizliği içinde ani seslerle oyuncuyu tedirgin ediyor ve adeta ölümün sürekli ensenizde olduğunu hissettiriyor. Vukanovic düşük kaliteli grafiklerin oyunun korku etkisini zedelememesi için atmosferik ses tasarımına ve doğru aydınlatma kullanımlarına odaklandı. Oyuncunun her adımını dikkatli planlamak zorunda olması oyun içi gerilimi sürekli zirvede tuttu. Vukanovic iki bin on yedi yılında oyunu piyasaya sürdüğünde büyük bir pazarlama bütçesi ya da lansman kampanyası yoktu. Ancak oyun YouTube içerik üreticileri ve Twitch yayıncıları tarafından keşfedildi. PewDiePie gibi ünlü YouTuberlar Granny'i oynadığında oyun kısa sürede viral haline geldi. Oyuncuların verdiği tepkiler oyunun doğal gerilim duygusunu daha da öne çıkardı ve bir anda milyonlarca kişinin dikkatini çekti. Özellikle mobil platformlarda büyük bir hit haline geldi. Bugün Granny popülaritesini büyük ölçüde korumaya devam ediyor. Mobil platformlardaki başarısıyla bağımsız korku oyunları arasında bir klasik haline gelen oyun hala dünya genelinde milyonlarca oyuncu tarafından oynanıyor. Oyun basit yapısı sayesinde düşük donanımlı cihazlarda bile rahatlıkla çalışabiliyor ve bu da oyunun erişilebilirliğini arttırıyor. Granny'nin düzenli olarak aldığı güncellemeler oyunun canlı kalmasını sağlıyor. Oyuncuların ilgisini çekmek için yeni içerikler ekleniyor ve mod topluluğu da oyuna sürekli yeni boyutlar katıyor. Granny sadece mobil oyuncular tarafından değil, P C ve konsol oyuncular arasında da yaygın bir şekilde oynanıyor. Bu geniş oyuncu kitlesi oyunu hala popüler kılarken Dennis Vukanovic'in geliştirici olarak oyuna olan desteği devam ediyor. Yeni Granny oyunları ve içerik güncellemeleri serinin uzun vadede de hayatta kalacağının bir göstergesi. Yani Granny hala azımsanmayacak bir oyuncu kitlesine sahip olduğunu söyleyebiliriz. İşte böyle Granny'nin baştan sona hikayesi. Dediğimiz gibi böyle oyunlar olmaya devam ettiği sürece ben de size bu oyunların hikayesini aktarmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.